Söz vardı diyelim efendim. Bütün gümrük çalışanlarını da kutluyoruz.
Her meslektaşımı, ofislerimizde çalışan her arkadaşımı gümrük dış ticaret veri ekosisteminin oluşmasındaki emekleri için kutluyorum ve onlarla gurur duyuyorum. Kurucu sözleşmesini ilk onaylayan ülke olduğumuz Gümrük İşbirliği Konseyi'nin yirmi altı Ocak bin dokuz yüz elli üçte Brüksel'de yaptığı toplantısına atıfta bulunarak ilan edilen yirmi altı Ocak Dünya Gümrük Günü sadece bir kutlama, etkinlik tarihi değil, gümrüklerin uluslararası yol haritasının da belirlendiği özel bir tarihtir. Dünya Gümrük Örgütü'ne üye ülkelerin gümrüklerinde işbirliğini artırmak, ortak akıl oluşturmak ve bu çerçevede hareket edebilmek için her yıl bir tema belirlemekte, bu temaya uygun çalışmalar yapmaktadır. İşte bu temalar gümrüklerin yol haritasını belirlemektedir. iki bin yirmi iki yılının teması veri kültürünü kucaklayarak ve bir veri ekosistemi oluşturarak gümrüklerde dijital dönüşümü büyütmektir. Kapıkule'den Habur'a kadar uzanan Gümrük Teşkilatı'nın, gümrük müşavir müşavir yardımcılarının bu özel günlerini yönetim kurulum adına, bütün camiamı adına hepsini ayrı ayrı gönülden kutluyorum.
Savaş bizim dün konuğumuz.